Günaydın arkadaşlar, buyurun.
Karadeniz Ereğli Belediye Meclisi Mart ayı olağan toplantısı Atatürk Kültür Merkezi Nikah Salonu'nda Belediye Başkanı Halil Posbıyık başkanlığında yapıldı. Meclis toplantısında Kahramanmaraş merkezli depremlerde hayatını kaybeden vatandaşlar için saygı duruşunda bulunuldu. Belediye Başkanı Halil Posbıyık başsağlığı mesajında bulunarak şunları söyledi.
Ülkemiz çok büyük acılardan geçiyor, devam ediyor acılarımız. Deprem bölgesinde müthiş sıkıntıları var. Ülke olarak, millet olarak bütün Türk milletini son derece sarsan bir felaketle karşılaştık. Gerçekten bütün ülke çok acı çekti. Biz burada büyük acılar çekiyoruz ama oradan bize gelen, ulaşan depremzedeler televizyonlardan falan çok anlamıyorsunuz. Orayı görmek lazım diyor. Gerçekten çok büyük bir trajedi. Ben öncelikle orada şehit olan vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum bütün meclis üyelerim adına. Aynı zamanda ailelerine başsağlığı diliyorum. Hastanelerde bulunan yaralılarımıza <coughs> acil şifalar dileklerimi iletmek istiyorum.